Erzurum Kış Sporları Ünilig Türkiye Şampiyonası'na ev sahipliği yapıyor. 80 üniversiteden 500'ün üzerinde sporcunun katıldığı organizasyon Palandöken Kış Merkezi'nde yapılıyor. Şampiyonanın ilk gününde kar voleybolu, alp disiplini ve kızak Türkiye Şampiyonası'nda müsabakalar yapıldı. Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu Başkanı Mehmet Günay, Erzurum'un kış sporlarında bir marka olduğunu belirtti.
Erzurum diğer taraftan bizim için özel bir şehir. Türkiye'nin kış sporlarında bütün dünyada bir markası olmuş şehir. Türkiye Üniversiteler Kış Spor Oyunları'nı Turkcell'in sponsorluğunda Erzurum'da gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık 80 üniversiteden katılım var. 500'ün üzerinde sporcu var. Ama havali muhalefeti nedeniyle gelemeyenler var. Ama onların da bugün itibariyle uçuşların Türkiye genelinde normale döndüğünü öğrendik.